Merhaba arkadaşlar, bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Kick the Door oynuyoruz ve bugün kapıyı tekmelemeye çalışacağız. Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte kapı tekmeleme oyunundayız ve bu kapıyı tekmelediğinizde komşunuz çıkıyor ve size saldırıyor ve biz de bugün bunu yapmaya çalışacağız. İçeriye girdiğiniz zaman oyun başlıyor. Hemen hızlı bir şekilde girip alana girmemiz gerekiyor. Hadi gel Panda. Hadi bakalım komşuyu sinirlendirmece. Evet, komşuyu bugün sinirlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum açıkçası ama görmek istiyorum. Kapıya tekme atacağız ve her tekme attığımızda o sinirleniyor. O çıktığı zaman da bizim saklanmamız gerekiyor.
Tamam anladım.
Hadi bakalım arkadaşlar, görelim. Bu arada yanımızda Kuzey var. Takipçi mi bilmiyorum ama ee, farklı bir, evet abi fanınızım diyor. Bak şimdi takipçi mi dedim, yazdı hemen arkadaşlar. Bu arada farklı oyunlar da getirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni oyunlar buldukça çekmeye devam edeceğiz. Oha, gidiyoruz beyler.
Hadi bakalım görelim bakalım.
Oho, kaçıyoruz tamam mı? Bak kapıya vuruyoruz, kaçıyoruz abi. Ama şu an oyun başlamadı. Kapı orada komşunun. Bir numarada tekme var. Aha. <laughs> Böyle.
Abo fida.
Aa böyle tekme atacağız. Aa böyle tekme atacağız. on saniyemiz var. Ee, solda onun sinirlenme durumu var. Ee, komşunun sinirlenmesi şu an yüzde sıfırda. Abi bana vurdu. Kız bana vurdu şu an. Aha, introyu geç dedi bak. Burada şu an komşuya tekme atıyor. Oyunun nasıl olduğunu gösteriyor büyük ihtimalle. Komşu komşu. Oha. Abi bunun gözleri canavar bir noob.
Var ya bu bizi ezebilir.
Evet işte ezmemesi için bak saklanacağız dışarı çıktığımızda. Aha, training and escape before. Hmm. altmış kere kapıyı kırarsak galiba kaçacağız. Finally. Oo, her yeri yıkabilirmiş. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Burayı da geçelim. Ben basıyorum valla, geçe bastım. Başlıyoruz. Good luck, bol şanslar.
Bol şans arkadaşlar. Herkese bol şanslar.
Ben vuruyorum kapıyı şimdi. Oo, aduket. Oh. Yapıştırıyorum. Çıkacağı zaman zaten gösteriyordur. Ama bir, bir tane vurdum kapıyı, onu gösteriyorum. kırk kere vuracağız. Aa, herkese... Oy! Ne yaptınız abi, bana vurdular. Ya bana niye vurdunuz ya? Abi bak geçen de tekme attılar.
Dostlar saklan hemen.
Hide diyor arkadaşlar. Mesela giriyoruz buraya. Eğer birinin girmemesini istiyorsanız ona tekme atıyorsunuz büyük ihtimalle. dört saniye. dört saniye. Arkadaşlar siz de burada beğenip video beğenip like'ınızı atın. Ana! Büyük anne çıktı ya içeriden. Annesi çıktı. Oha, koşturuyor.
Annesi geldi.
Aa, çocuk saklanmadığı için. Aga çocuk direkt gitti.
Aa, saklanmazsan direkt ölüyorsun.
Saklanmazsan direkt ölüyorsun arkadaşlar. Şurada biri var galiba. Buradan çıkan bilir miyim? Ha, jump exit diye. Çık da gör ne oluyor. Annesi çıktı.
Tamam, kendisi daha gelmedi.
Henüz daha kendisi gelmedi ama annesi geldi. Hemen vur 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 vur. Öyle. Annen değilsen gelsen canavar.
Sana söylüyoruz, duyuyor musun?
Şimdi bir çıkacak hepimize tekmeyi bir vuracak. Oha geliyormuş. Ben korkmuyorum, gene vuruyorum onu. Al bakalım canavar. Iha, kaç. Kaç. Kaç.
Ama ben nereye gireceğimi şaşırdım arkadaşlar. Şunun altına gireyim. Aha, masanın altındayım ben.
Tamam tamam, burada sakin kalalım.
Şu çocuk saklanamadı. Onu yakalayacak. Gene annesi çıktı. E bunun hep bu kadın çıkacak galiba. Beni mi gördün? Hayır. Oha. Her yere çok hızlı geliyor. Kız son anda saklandı bu arada arkadaşlar. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Yapacağız mı?
Dostum yapacağız.
Bakalım yapabileceğiz mi arkadaşlar? Ya abi git artık ablam ya. Bence her bölümde farklı çıkıyor olabilir arkadaşlar. Uçan tekmacı. <laughs> Hadi vırı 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 vırı. Şaptan bir şey alabilir miyim acaba? Ay sola bakayım nasılmış bu. Aa hayır, bu çok pahalıymış. Aa teyze tabancası falan var. Oo çok hızlı geliyormuş. Oha! Bu sefer çok hızlı geldi ha. Saklanamayanlar var. Şurada iki kişi gitti bence arkadaşlar. Onlar, aa direkt onların peşine gitti. Kızı yakaladı. Oha yedi.
Dostum kızı yedi.
Kuzey saklansana Kuzey. Kuzey korkmuyor galiba arkadaşlar. Arkadaşlar shop'unda ne var? Power kick varmış. Aa bunları parayla alıyoruz. Mesela iki yüz doksan dokuz yoksa power kick. Hmm. Daha sağlam bir tekme atıyoruz büyük ihtimalle. Kuzey'e bak. Ee çıkalım o zaman, ben de çıkayım. Kadın oraya sıkıştı çünkü. Aha orada. Kadın orada kaldı. Bir şey söyleyeceğim, orada kaldı. Aha kapıyı şimdi kapattı. Benim yakalandım senden.
Dostum vurun vurun vurun.
Çarpın, yapıştırın yapıştırın. Çabuk bura, on dört dakikamız var. Hemen kaç. Kaçın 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 hemen kaçın hemen kaçın. <gasps> Buraya ben gireceğim. Oğlum oraya ben girecektim. Allah'ım lütfen. Çöp kutusuna ben gireceğim kanka. Aa ben girdim, çocuk giremedi arkadaşlar. Oha önce onu yakalayabilir. Çabuk saklan çabuk saklan. Aa çocuk giremedi ha, girdi. Var ya giremeseydi geliyordu.
Son anda girdi.
yüzde sekiz sinirlenmiş. Arkadaşlar buradan ne alabilirim ya? Taser tabancası vermiş. Herkese dondurma vermiş. Yani alınabilen bir şey yok galiba. Hmm, görünmezlik pelerini varmış. Belki onunla görünmüyordur. yüzde yirmi beşte daha da sinirli olurmuş. Oha o dönerken çıkabiliyoruz arkadaşlar. Burada biri sıkışmış mı? Steal the spot mu? Biri sıkışmış galiba. Vurun abi.
Vurun yapıştırın.
Yapıştırın, ne olacak bir gören bakalım. Kaçmayın kaçmayın. Aa kaçın. Kaçın. Kaç. Taşın içine ben gireceğim. Sıfır. Bu kız giremedi. Herkes bir yere. Aa yeşili çocuğu yakalayacak şimdi bak. Ne, nereye kaçacaksın şimdi? Kadın yakaladı seni. Oha saklandı. Aa şu kız saklanamadı. Olamaz. Nam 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 dedi ve onu yedi. Power kick buradaymış arkadaşlar. Hmm. Tamam power kick'i aldım sizin için arkadaşlar.
Dostum yapıştır o zaman.
Hızlıca vuracağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bye dedim. Aldım arkadaşlar. Ben iki kere falan vuruyorum. Oh. Nasıl vuruyor bu power kick? Daha mı güçlü vuruyor? Aga saklan. Çabuk çabuk çabuk. Gir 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 gir. Aa takmam lazım galiba. Of. Son anda. Son anda. Shop'tan takacağız mı acaba power kick? Abi power kick'i verme ne? Ha bende var mı power kick acaba arkadaşlar? Neyse arkadaşlar power kick'i umarım almışızdır he. Tamam power kick'e bastığınız zaman sen already diyor. Buna sahipsin. Göreceğiz bakalım nasılmış.
Dostum sıkıdır.
Bekliyorum. Hadi git artık. Nasıl power kick bu anlamadım ki yani. P'den, E'den, R'den falan mı acaba? Neyse vurabildiğimiz kadar vuralım. Oha! Geliyor. Bir kere daha vuracağım, korkmuyorum. Korkmuyorum. Saklan.
Gir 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 gir. Girdim arkadaşlar.
Dostum nerede bitiyor be?
Bir yerde bitecek. On bir saniye, on bir dakikamız var. Eğer on bir dakikada kaçamazsak kaçamadık. Ve buradan çıkarsak direkt yakalanıyoruz arkadaşlar. Bu arada benim power kick'i vermedi ama neyse, yapacak bir şey yok. Belki girip çıktığımda oyuna düzelir. Hadi ablam, hadi ablam, git artık ablam. Abla nereye gidiyorsun abla? Nereye gidiyorsun be ablam be? Tamam koşuyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane daha yapıştıracağım. Vur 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 vur. <laughs> Vurun abi. Yapıştırın abi. Ah, saklanmayacağım. Saklanmayacağım. yüzde yirmi beş yapalım çabuk. Ah be, sinirliliğini yüzde yirmi beş yapmalıydık onun.
Dostum çabuk ol.
Girdim. Teyze ne yapayım teyze? Kovalıyor arkadaşlar. Kovalıyor ama ve lakin yakalayamıyor. Şimdi bana doğru mu geliyor? Nereye doğru geliyorsun abla? Git artık abla. Normalde bir adam oluyordu Noob ama bu bölümde kadın oldu. Aynen, ne olacak görelim ya. Kick yüzde benim yüzde otuz ikide. yüzde on dokuz Anger'ı var. Çabuk yaparsak yüzde yirmi beşe bir şey olacak yüzde yirmi beşte. yüzde yirmi beşte çıldıracak büyük ihtimalle. Yaptık arkadaşlar. Hatta yüzde yirmi yedi, hatta yüzde yirmi sekiz yapacağım. Oha, yüzde yirmi dokuz yaptık. Hadi. Evet, girdim, girdim, girdim. Bakalım şimdi daha mı seninle? Aa, escape dedi. Ha, anladım. kırkıncı tekmeyi atarsam ben kaçabiliyorum. Oha, birini yedi. <laughs> Çocuğu yedi.
Dostum kaçamayacağız daha, dur.
Sen on beş tane tekme atmışsın. Ben otuz yedi tane tekme attım. Benim üç tekmenden sonra ben kaçarım galiba arkadaşlar. Herhalde böyle, dur bakalım. Git abla, git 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 git. Tamam çıktık arkadaşlar, galiba öyle bak. otuz sekiz. Süper tekme daha mı hızlı tekme atıyor acaba? O muydu? kırk. You trained enough, you exit. Aa, gidebilirim. Gidebilirim. Ee, ama saklanmam lazım. Kuzey de burada, Panda da burada. Hadi abla git artık. Ablacım git ablacım. Gittiği an çıkacağım. Bir de oyuna girip çıkayım arkadaşlar. Süper tekme eğer gelecek mi gelmeyecek mi ona bakalım. Abla gitmiyor abla, git ya. Git abla ya. Oha, benim üstüme doğru geliyor. Sıfır ve ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Dostum bırakma bizi.
Ben kaçar. Yes! Kapıyı kırdım ve kaçtım. Aa, böyleymiş arkadaşlar. En son kapıyı kırıyorsunuz ve kaçıyorsunuz. Güzelmiş. <laughs> Güzelmiş arkadaşlar. Şimdi tekrardan oyuna join olmayı deneyeceğim. Ee, powerful power kick diyor bakın arkadaşlar. Bir girip çıkayım bakayım power kick'i kullanabileceğim mi bakalım. Evet arkadaşlar, bir kere daha geldim şimdi. Power power'ım var mı diye. Yok yani benim power kick'im ya. Aa evet gelmiş bakın arkadaşlar, gelmiş. Gelmiş gelmiş.
Dostum düzeldi mi?
Düzeldi arkadaşlar. Power kick'im şu anda var. Yeni bölüme girdik. Bakalım yeni bölümde ne olacak. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ben de onları vurdum. Aa, benim tekme onları uçuruyor bu arada. Ayağa kalkıp koşmam lazım. Evet, saklanman gerekiyor diyor. Doğru. Benim tekmem beş beş sayarsa. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ve süper tekme. Ha, bu muydu yani? Arkadaşlar gene normal vuruyor yani. Ha, başka oyuncuya mı vuruyor acaba? Aa, başka oyunculara vuruyormuşum. <laughs> Ben herkese vurayım o zaman, bekle. Adam çıksın beni yakalasın bu arada. Bir de yakalanma nasıl olmuş göreyim. Gel buraya gel. Aa, onu da vurdum, onu da vurdum. Saklanamayanları vuracağım, saklanamayanları vuracağım. Oha, teyze geliyor yine. Normalde normalde noob adam gelmesi gerekiyordu. <laughs> Çocukla birlikte kaçıyoruz. Onu vurdum, onu vurdum. Saklandı, ben kaldım arkadaşlar. Ben kaldım. Bunun içine girersek. Hayır. <laughs> Yedi beni ya. Neyse, oyun böyleymiş arkadaşlar. Değişik ve çılgın bir oyunmuş gerçekten de. O boşa tekme aldık, gitti Robux'lar. Neyse, bir dahakine o kadar harcamayacağım öyle. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.